Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Bak Çiko da size karşıladı bak. Hoş geldin yaptı size Çiko. Değil mi Çiko? Çiko çok akıllı arkadaşlar. Çok iyi ki aldık biz bunu ya. Evimizin bu melek. Bir tane meleğimiz vardı. İkinci meleğimiz de geldi. Bereket geldi evimize. Vallahi billahi çok tatlı ya. Çok tatlı, bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Yemin olsun size. Değil mi Çiko? Değil mi? He? Çok tatlı vallahi bak. Ay yerim onu ben, yerim. İyi ki almışım ben onu. Gözleri güzel, kendi güzel maşallah. Hadi in aşağı bakalım. Hadi in aşağı. Hadi tamam. Tamam. Ay yerim onu. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik, erken yedik. Ben çarşıya gideceğim yine. Beraber gideceğiz tabii ki. Vallahi beraber gideceğiz. Şimdi Rize'den bir arkadaşım işte bir gülüm şey yaptı, bir şeyler, hani bu ceketleri beğendi. Onları gidip onları alacağız. Yarın sabah kargoya verilecek. Ondan sonra buradan öpüyorum seni ben canım benim. Ellerimi yıkayacağım. Bir gülüm buradan seni öpüyorum. O da benim sıkı takipçim arkadaşlar. Ondan sonra Rize Çayeli'nden. Evet. Çok beğenmiş ceketleri. Dedi ki 4 tane birden gönder dedi. Tamam canım dedim. Yarın sabahleyin Allah nasip ederse kargoya vereceğim. Bugün alacağım, yarın götürüp vereceğim yani. Böyle yani arkadaşlar. Daha başka isteyen arkadaşlarımız da olmuş ceket. Ama çok güzel. Hakikaten çok güzel. Üstünde bir değişik bir tarz veriyor insana. Vallahi hem bir ay sırtında hiç yok gibi. Terletme olayı yok. Yazın olduğu gibi giy. Hani yazın kazak giy, ceket giyilir mi öyle? Giyilmez. Ama bunun yeri bir başka yani. Vallahi. Öyle yani. Herkes, ben giyiyorsam herkes giysin vallahi. Hiç kimse mağdur kalmasın. Gını olacakmış. Benim giydiğim yiğidimden herkes giysin. Allah kimseye yani karşı tarafa sundurmasın. Allah herkesin kendine versin. Bereketinden, her şeyinden. Rabbim hepimizin kesesine bereket versin. Hepimize alma gücü versin. Ne olursa olsun, yemek olsun, o olsun, bu olsun. Maddi manevi yönden Rabbim bizi hiç sıkmasın. Kardeşlerim benim, canlarım benim, bacılarım benim, güzellerim benim. Yeni gelen arkadaşlarımız da var bir sürü arkadaşlar. Hepsi hoş gelmiş, sefalar getirmiş, evime neşe getirmiş be. Pek iyi oldu kız. Ne güzel canlılığımız da nasıl güzel oluyor değil mi? Ama niye? Semiha ablanın sayesinde oldu birazcık da var. Önceden de güzel oluyordu yine canlımız şeyimiz, benim arkadaşlarım da çok neşeli vallahi, takipçilerim de. Allah razı olsun buradan onlara. Hepsini de buradan kokulu kokulu öpüyorum. Ve bir de yeni gelen takipçilerimi de öpüyorum tabii. Dış ülkesinden, Türkiye'den kim varsa hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım benim. Neşe neşe.
Neşe getirdiniz evime be. Pek iyi oldu. Pek iyi oldu. Niye? Şimdi biz ne yedik arkadaşlar? Bugün yemek yine yok. Vallahi benim de tembelliğim tuttu ama çocuklar canı istemiş. Oğlum dedi, ben dedi bugün dedi lahmacun yiyeceğim dedi. Tamam dedim, yiyelim. Vallahi bana da iyi gelir dedim. Ben çünkü çarşıya gideceğim bugün dedim. Ondan sonra ben de sildim, süpürdüm, ettim. Emine abla dedi ki Hatice çabuk dedi, kahve içeceğiz, çabuk gel. Aa, Emine abla dedim, süpürge yap. Bırak bırak, çabuk gel. Aşağı Emine komşuma gittim. Emine ablama. Ondan sonra gittim oraya, hep beraber kahve içtik, güzel azıcık sohbet ettik. Ondan sonra azıcık markete gittim geldim. Domatesim 18'e düşmüş arkadaşlar. Bir de şöyle biber. Ay düşürdüm yere. Şöyle biber arkadaşlar, şöyle bir kiloyu geçik aldım. Şunları ben dolmasını çok severim. Bunlar 3 burun biber arkadaşlar. Dolması çok lezzetli. Elde bile iyi, kütür kütür çok güzel olur. Dolması da çok güzel olur. Şöyle aldım. Yelda akşam dolma istiyor. Anne diyor, ben diyor Almanya'ya gideceğim ya diyor. Dolma yap, yanına yoğurt da koy diyor. Şey diyor, ne onun adı? Böyle diyor kaseye koy diyor. Bana diyor giderken yerim diyor. Vallahi billahi çok biliyor. <laughs> Şöyle aldım. Domatesi de az aldım. Bakalım dedim, içi bazen var ya ucuzladı mı böyle BİM'e gelmiş arkadaşlar. Siz de gidin bakın oraya da, sizin BİM'lere de gelmiştir mutlaka. Aman bir güzelmiş, bir güzelmiş. Kestik bak yedik. Bir tanesini yedik, birinin de yarısını da yedik. Şöyle şu 2-3 tane kaldı. Şimdi Yelda'm uyuyor. Uyuyor arkadaş. Uyku saati çok değişti yine 2 günden beri. Dün akşam saat 4.30'da yattım da benim. Çünkü Yelda'mı da bekledim. Yani o da yattı. Ben de öyle şey yaptım. O yattı birazcık, sonra kalktı yine. Ondan sonra neyse dedim, hadi dedim. Ben yattım, sonra kalktım, kahvaltı falan hazırladım sabahleyin ama birazcık geç kalktım ben de bugün vallahi. Çünkü abisi kalkmış. Yelda'nın ikisi poğaça moğaça almışlar aşağıdan, pastane var bizim evin altında. Yedirtlen ben buradan anla sezdim mi hemen ben uyku moduna geçiyorum galiba. <laughs> Yelda garantide diyorum, karnı doydu diyorum. Tamam diyorum. Köpüşü de doyurmuşlar. Ya Çiko'yu da doyurmuşlar. Tamam dedim, herkesin karnı doydu. Hatice yat biraz daha dedim. Vallahi yattım. Yattım. Bayağı saat 1'e kadar yattım bugün. Yemin olsun size. Bir de böyle boğazlarım geri ermiş. Yani şeyden değil de çok konuşmaktan gibi geliyor bana vallahi. <laughs> Onu diyeceğim ya, domates hesaplı geldi de çok güzelmiş. Şimdi bir 2 kilo daha alıp dolabı yıkayıp koyacağım. Şunlar da yıkanacak. Öyle yani arkadaşlar, biz ne yedik bunu söylemedin. Kız Hatice salak mısın nesin sen? Duyup sayıklayıp durma gari. Tövbe tövbe estağfurullah. Deme kız öyle kendine. Ondan sonra biz lahmacun yedik. Yedik. Vallahi Allah bereket versin. Allah çocuğumun kesesine bereket versin. O dedi, o istedi. Vallahi söyledi, yedik. Allah bereket versin arkadaşlar. Allah herkese alma gücü versin, yesinler, herkes yesin. Hiç kimse mağdur kalmasın. Canlarım benim. Şimdi ben ne yapıyorum? Kendime güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Eyvallah. Kahvemi de içip öyle gideceğim bugün. Türk kahvemi içeceğim bugün.
Ondan sonra şöyle dedim, şey yapayım, akşam saati çıkacağım çünkü. Ondan yani hemen bir gidip işlerim var. Şey istedi oğlancım işte, ne onun adı, söyleyiver. Waikiki'ye gideceğim. Ondan sonra işte öyle bir iki yer dolaşıvereceğim. Bir de arkadaşımın işte şeylerini alacağım. Ceketlerini alacağım. Onları şey yapacağım. Öyle yani. Yarın kargoya vereceğim. Ne yapalım arkadaşlar? Sağlık olsun. Her şeyin başı sağlık. Dedimiş, kodumuş, olmuş, bumuş. O boş bunlar, boş ama. Hiç kimse boş görmüyor arkadaşlar. Saydırıyor da saydırıyorlar. Saydırsınlar valla. Hiç umuruma da gitmiyor. Hiç. Hiç umuruma da gitmiyor valla. Mecbur ben, yani benim konuşmamın nedeni niye umuruna gitmiyor da niye anıyorsun, niye söylüyorsun diyebilirsiniz. Ondan sonra yani ağzına geleni konuşuyorlar. Ben de onlara cevap vermek zorunda kalıyorum. Siz de bunu biliyorsunuz yani. Bu yani arkadaşlar. Mecbur cevap veriyorum yani. Bu kadar da bilmiyorum. Niye böyle yapıyorlar onu da bilmiyorum. Bu kadar yani ilerlemek böyle ilerlenmez zaten. Bir arkadaşın böyle yani mesela ha bir arkadaşın destek olur. Mesela Semiha abla gibi biraz tanıttı bak bizi. Allah'a çok şükür böyle böyle güzelliklerle gelebilir. Kötülükle gelmesin zaten bana. Kötülükle gelecek aboneler hiç gelmesin. Onlar onu düşünüyor. Kötülükle yola gireceğim, o kötülükle para kazanacağım, o para bana gelmesin. Semiha abladan da Allah razı olsun yerden göğe kadar. Allah ona hiç yani darlık göstermesin. Allah'ım ona sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru, çoluğunun çocuğunu kendi üstünden eksik etmesin. Her zaman Allah razı olsun derim. Niye? Çünkü ben onun gönderdiği abonelerle yani abonelerden de para kazanacağım. Bana da faydası olacak. O gelenlerden de Allah razı olsun. Binlerce. Binlerce arkadaşlar. Her zaman duacıyım. Her zaman ağzımda. Böyle yani. Yani onlardan da para kazanacağız. Onları da yiyeceğiz yani. Çünkü herkes her şey helalinden olmalı. Oradaki bir şeyi mesela birileri şeyi beğenmeyip Semiha ablaya kötü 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 deyip milletin aklına girip de mesela kalkıp da oradan gelen aboneden yani helal para kazanamıyorsun. Onun aklına girmiş oluyorsun. Günaha girmiş oluyorsun. Yani ha o öbür günlerle onun arasında yani sorunları olabilir, problemleri olabilir. Ne onu ne beni ne bir başkasını ilgilendirmez. Onlar belki de bak bundan önce Sevim ablanan da oldu yani. Sevim ablanan da mesela Semiha ablanın arasında problemler oldu.
Neler söylendi birbirlerine. Ne oldu? En sonunda barıştılar. Ha, yarın bir gün böyle, çünkü bir yerde çok ekmek yediler. Çok güzel geçindiler. Belki yani yapılan belki bir şeyler yapılmış olmuş ama kötülük diyelim. O kötülükleri bastıracak iyilikleri çoktur birbirlerine belki. Hiç bunu düşünemiyor mu bunlar? Çünkü bir Semiha ablayla Sevim ablayı ele alsınlar. Doğru değil mi ama? Doğru tabii ki. Ama işte ne diyeceğim arkadaşlar? Böyle böyle işte biraz millet yürümeye çalışıyor. Yürünmez böyle. Yürünmez. Yürünmez. Hele de o insanlar yani onları konuşturup edip şöyle yapıp böyle önüne taş koymuş oluyorsunuz yani daha da. Ama neyse arkadaşlar, yine konuşuruz bakalım. Ben şu kahvemi bir yapayım. Ondan sonra yine görüşürüz. Çok uzamasın, sizi çarşıya da götüreceğim ben. Evet, orada da çekim yapacağım, tamam. Görüşürüz şimdilik. Şöyle arkadaşlar, lahmacun söyledik. Nereden şöyle ama bir güzel bir güzel. Edremit'te oturan varsa Cihan Pide. Cihan Pide arkadaşlar şöyle. Yemin olsun o kadar güzelmiş ki pidesi çok güzel. Biz iki keredir oradan yiyoruz, değiştirdik pidecimizi. Valla marulu şeyi de geldi. Yanına da domatesi biz koyduk. Pek güzel oldu. Allah bereket versin. Çiko bile yedi valla. Lahmacunu bile çok seviyor arkadaşlar. Vallahi bak çok güzel yedi. Çok güzel yedi. Şimdi Karaca dedi ya, Karaca'da indirim varmış. Televizyon söylüyor arkadaş. Televizyon dedi ya. Ben de baktım şeye gelmiş benim zaten şeyleri. Hakikaten Karaca'ya bir gitmem gerekiyor benim de. Bakalım. Neler var neler var. Bayanların işine be aman değil mi? Hem kahvemizi içelim dedim hem de beraberce sohbet edelim. Kendime. Dün akşam ha, dur. Ha, bu sohbet videomuz olsun. Kahve sohbet videosu olsun arkadaşlar. Öyle yapalım. Ay şey olsun, modern olsun mu? Şöyle arkama ışığımı da yakayım. Dur. Ay pek güzel oldu değil mi? Ama <laughs> millet çatlayacak. Hatice niye böyle yapıyorsun sen? Sen delirdin mi? Ha? Millet delirecek demeli. Çiko iner misin aşağı? Hayır. Hayır Çiko aferin. İn aşağı. Şşt, in aşağı. Çok ayıp. Çok ayıp öyle masaya çıkmak yok, kızarım o zaman. Hayır. Masa öyle masada yemek yeniyor. Ben çıkarmam öyle. Ayıp. Oraya çıkılır mı canım? Hadi böyle koltuklarımıza oturuyorsun. Ay ne yaptım oraya? Ha koltuklar ne yaptım oraya diyorum, şey götürmüş. Muz yedirdim ona azıcık bir şey. Kendim yemiştim. Muzu götürmüş oraya, oraya sileyim ben.
Ondan sonra arkadaşlar işte onu diyeceğim ya size. Millet temelli delirecek. Çatladılar zaten kaç günden beri. Vallahi videolarda böyle yırtınıyorlar, yırtınıyorlar vallahi. Hiç mosturamı bile bozmuyorum. Aa, cevap var mı? Cevap verilir. Cevap, ben de cevap veririm sadece. Ama kalkıp da ona buna millet gibi ya, o TikTok gibi yanına yan ekleyip de bir şeyler söyleyeyim. Onu bunu hemen kullanayım, onu yapayım, bunu yapayım. Yok bende öyle. Onlar iyice alışmış onlar. Onlar var ya hemen böyle haybiden para yemeye alışmış. Öyle olmuyor be TikTok. Azıcık emek verecek. Hep başladığından beri Semiha'nan, Sidikli'nen yürüttün videoyu. Şimdi de başkalarını. Vallahi senin derdin ne olacak kız böyle, sen vallahi olan bir şey yap. Ama birilerini de düşürsün. Aa sen dur bekle. Bir o gelir geçer, ondan sonra birilerini düşürürsün. Şöyle lokuma koydum ya arkadaşlar, da çakıl taşı koydum yanına. Eyvallah. Senin hiç vallahi huyun iyi değil ki. Öyle yapılır mı? Hı? Oyna topunla hadi oyna. Hadi kahvemi de içeyim evimde oturayım şöyle dedim, ondan sonra giderim. Türk kahvesi yaptım bugün. Mehmet Efendi, Mehmet Efendi, onu da şey yapın, laf edin. Mehmet Efendi içiyorum Türk kahvesini. Sütlü olarak da dibek içiyorum. He sidikli. Sen de iç bakalım nasıl. Sen de o ağız var mı az acaba içecek? O pis ağzına nasıl içeceksin sen onu? <laughs> Bak Madame Coco'da da indirim var. Aslında onlara gitmek gerekir. Kahvem de pek güzel olmuş arkadaşlar. Pek güzel olmuş. Onu diyeceğim ya. Akşam bir şeyler atılmış bana, gördüm ben WhatsApp'ıma. Sağ olsun arkadaşlar atmış. Sonra girdim ben. Tamam biliyorum şey canlısı olduğunu o TikTok'un da ama ben vallahi izlemek istemiyorum bak. Yani o mıymıylığından, o şeyinden vallahi artık yani izlemiyorum. Yani izlemiyorum. Hakikaten izlemiyorum. O sidikliği bile çok çok izlemedim. Ucunu başını geçirdim. Atmışlar bana önemli yerlerini. Oradan sonrasını tamam dedim. Boş ver dedim. Neyse. Akşam girdim geçire geçire. Onlara şey mi kazandıracağım? Puan mı kazandıracağım? Aa, onları ilerletmek için onlara illaki bir izlediğim bir kazanış oluyor. Ne kazandırayım onlara? Ondan sonra Girdim baktım. Orada Pervin. Ay böyle sanki şeyden geliyor. Bombaları koymuş. <laughs> Çok gülüşsünüz ya. Vallahi billahi. Orada bombaları koymuş. Ah ben sana şunu yapacağım bunu. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Orada yazıyor işte. Irmak yazmış. He? Canlımda söyle. Neyini söyleyeceksin canlında? Ne var da ne söyleyeceksin? Kendini açıklarsın aynı öbürkü gibi, prizci gibi. Kendini açıklama yaparsın yani. İyice azdınız azdınız. Vallahi dedikodu diye geberiyormuşsunuz aslında da. <coughs> Şey de iyi oldu. TikTok'un sayfası da iyi oldu size. Onun da canları iyi geliyor size. Çünkü orada dedikodu bol yapıyorsunuz. Yapın vallahi. Siz yaptıkça ben de yapacağım. Hiç yapacak bir şey yok. Adınız anılınca nasıl kızıyorsunuz? Nasıl üzülüyorsunuz? Sinir oluyorsunuz. Hiç sinir olmayın canım benim. Her tarafta geçiriyorsunuz çünkü. Neymiş ya orada da sen prizci. Sen çok mu güzel konuşuyorsun prizci? He? Sen çok güzel konuşuyorsun, ben kalırım. Ben hiç tahmin etmiyorum güzel konuştum. Bu kadar edepsizlik senin de yeter artık. Hep sen, o yılan, o yılan, ikiniz de yılansınız siz. İkiniz çıkardınız bu kavgayı aslında. Bu TikTok'la ikiniz yaptınız bu kavgayı, çıkardınız. Biriniz birinize bir şey söyle. Sen gittin oradan harlattın. Öteki de oradan. Bir sürü 5-6 kişi böyle hepiniz birden yılanlaştınız iyice. Yani YouTube'un yılanı oldunuz. Şu anda da çatlıyorsunuz be. Vallahi billahi. Hepiniz sayın olduğunuz yerde. Sayın sayın olduğunuz yerde. Akşam da öyle diyor ya. Neymiş ben şey diyormuşum. Avukat diyormuşum. Avukat avukat diyormuşum. Bilmem ne diyormuşum. Avukat diyormuşum. Ne diyorlar, bir şeyler diyorlar. Avukat diyecekmişik de avukat demişim ben. Avukat diyecekmişim. Nasıl şeyse ne anlayamadım. Avukat mı avukat mı bir şeyler diyorlar. Kız ne biçim edepsiz insansınız siz ya. Bir ona mı takıldınız vardınız da? He? Avukata verdim, avukata verdim, onu söylüyor. Şey onu söylüyor. Ne onun adı? Prizci, prizci. Kız sen çok edepsizsin ya. He? Sen çok edepsizsin vallahi billahi. Bu kadar olamaz insan ya. Avukat kim o avukat diye böyle şey yapıyor. Ya kimmiş o? Neymiş yani? Ben söyleyemiyormuşum da beni şey yapıyor. Sen çok düzgünsün be. He? Aa, yani sen bir videolarını izle de kendine de bak ya. Biraz toparla kendini de. Kendi kendine böyle dobralık yapar. Kendi kendine bir üstünlük yapar. Ama yok, hiçbir tanesi yok be. Sıfır. Hiç bak uğraşmayacağım sizden artık. Böyle var. Uğraşmayacağım değil. Laf karşılığı vereceğim sadece. Hiç böyle konuşmak istemiyorum bile aslında. Ya. Hadi ben kahvemi soğutmayayım da içeyim, boş verin. Arkadaşlar ben kahvemi içtim. Çok şükür suyumu da içtim. Ondan sonra ben şimdi hazırlanayım.
Günde ben var ya 2 kilo su içiyorumdur. Ay şeye, akşam da kadın takmış kafaya, bana diyor kilolu diyorlar ya diyor. <laughs> Onlar için zayıflıyormuş. <laughs> Sen kendin rahatsız oluyordur mutlaka da ondan zayıflıyordur TikTok. Ne takıntı yapıyorsun bunları sen? He? Bu kadar boy. 60 kilo. Ben 68 kiloyum. Ben 68-69 kiloyum şu anda. Ama yani ben öyle 50 kilo, 70 kilo, yeni 50 kilo, 20 kilo sanmayın. 68-69 kiloyum ben. Yani gösteririm de çek, tartıya pinerim, orada da gösteririm size de. Öyle yani arkadaşlar, 68 kilo geliyorum şu anda ama herhalde benim boyumdan ya da şeyimden, boyum uzun. Ondan sonra bir de şey, ne onun adı, söyleyiver. Yani çok kilolu göstermiyorum, var gene de yani öyle değil, çok değil yani. Neyse ya, boş verin, sağlığımız yerinde olsun da. Yani bunlar takıntı, bunlar şey ama işte kendine göre konuşuyor işte. Yaptıkları da normal bir şey değil hiç. Dün akşam canlısının yarısını şeyle, ay kilo vereceğim, ay yemeyeceğim, ay ister ye ister yeme, millet seni ne yapsın? He? Millete ne? <laughs> Allah takıntı yapıyor. Oraya çıkınca da şey dedi ki, konuşmak için çıktı ya. Nil canım sen dedi ki de bir dedi niye takıntı yapıp duruyorsun onu dedi. Niye onu konuşuyorsun durmadan dedi. <laughs> Ay Nil canım benim ya. Ya. Kendilerini böyle şey sanıyorlar. Hey hey vallahi billahi. Hani bir şey konuştum sanıyor kendini orada ya, ondan diyorum. Birisi bizden bitirir canlıyı, birisi Semiha abladan bitirir, biri benden bitirir. Ay işte öyle öyle idare ediyorlar. Yol almaya çalışıyorlar. Helal haramı bilen mi var işte öyle. Herkesin kalbine göre versin Rabbim, değil mi arkadaşlar? Hiç uğraşacak halimiz de yok. Onlarla şey yapacak ama laf tabii ki bize kelime gelirse biz de kelime karşılığı vereceğiz yani böyle. Öyle Allah'ım herkese hayırlısını versin. Herkes hayırlısına gelsin. Semiha ablaya yine diyorum buradan Allah razı olsun her zaman. Hakikaten bunlar var ya bak. Bak kaç kişi yani kaç kişi demeyeyim, 2-3 kişi. Gerisini saymıyorum çünkü ben tanımıyorum, şey yapmıyorum. Onlar yani videolarında anmıyor bile bu TikTok'lar kadar. Öbürkü sidikli kadar. Yani Semiha Kani olmasaydı ne yapacaktınız? Elinizden gelse böyle yazacaksınız Semiha Kani diye. Elinizden gelse o kadar reklam yapacaksınız ama tabii ki müsaade verilmiyor size. Ha? Benim adımı anmayın. Ha?
Benim adımı anmayın, beni de konuşturmayın. Rabi, şey, isim vermeyeceğim. Sidikli'nin akrabası. Benim adımı anmayın. Sakın ağzına alma benim adımı. Nasıl sen diyorsun, orada böyle videoyu canlıyı benimle bitirme. Kendi ayaklarınızın üstünde durmaya çalışın. Sıkın biraz tıpayı. Kendi ayaklarınızı Semiha ablanla benimle ayakta durmaya çalışmayın. Tamam? Herkes kendine güvensin birazcık. Hadi arkadaşlar, bunlara yeter bu kadar. Ben bir giyineyim. Ondan sonra çarşı. Çarşıda da yeni bir video geliyor. Hemen bunu atıyorum. Bomba gibi bu video geliyor. Bomba gibi de çarşı videosu geliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Canlarım benim. Hepiniz cansınız. Hepinizi öpüyorum. Yeni gelenlerimi de öpüyorum. Sizi de öpüyorum. Dış ülkeden gelenlerimi de öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Cansınız hepiniz. Kızçelerim benim, canlarım benim. <laughs>